Yeni bir videoya hoş geldiniz. İlk maçta Watford karşısında maalesef tatsız bir mağlubiyet almıştık fakat bu sefer kendi evimizde, kendi sahamızda, kendi taraftarımızla beraber Newcastle United'ı devirmeye geliyoruz. Philippe Coutinho'lu, Jacob Ramsey'li, Matty Cash'li Aston Villa. Bakalım Newcastle United deplasmanda Newcastle United'la neler yapacak? Tabii kendi evimizde olmamız büyük bir avantaj olabilir bu maç için ama Newcastle oldukça ters bir takım. Allan Saint-Maximin vardı normal şartlarda ama Saint-Maximin konuşmuş kendi teknik direktörüyle, demiş ki beni Chelsea istiyor hocam, gitmek istiyorum.
You simply have to focus on this man. Many think he's leaving the club, but he's in the starting lineup today. Stay with us on EA TV.
Teknik direktör de demiş ki gitmek istersen bu takım daha fazla ilerleyemez. Senin sayende oyuncular alacaktık demiş ama Saint-Maximin dinlememiş.
Hello to you wherever you happen to be. Action commentary today from Villa Park.
Ben Chelsea'ye gitmek istiyorum demiş.
I'm Derek Ray, and sharing commentary with me as usual is Stuart Robson.
Zorlamış kendini. Maaşımda da indirime gidiyor Chelsea.
It's all about action from the Premier League in this case.
Maaşım da fazla veriyor Chelsea demiş. Bu sefer maalesef Araplar daha fazla dayanamayıp Allan Saint-Maximin'i yollamışlar.
Aston Villa up against Newcastle United.
Seneye onların yerine Bale'ı alacakları konuşuluyor ama duruma göre değerlendirme yapacaklarmış değerli Arap prensi ve karısı.
Two teams full of some interesting matchups, to play an attractive brand of football. What more could you ask for?
Newcastle United'ın birkaç seneye gerçekten dünya klasında bir takım olması bekleniyor gerçek hayatta ama tabii burası FIFA.
Well, this is his debut forthcoming, and it's going to be fascinating to see what he produces. What do you think we can expect to see from him?
Burada Aston Villa konuşur.
Quality in those wide areas.
İşte görüntüde Vincenzo Grifo.
He runs with the ball, he can deliver good crosses, and he has a real change of pace.
Harika bir orta saha.
I'm looking forward to his performance today.
Bugün Grifo'ya cevap vermeyi düşünen iki isim var. Jacob Ramsey ve John McGinn. Top oynatmak istemiyoruz bugün Vincenzo Grifo'ya. Emiliano Martinez, Matty Cash, Ezri Konsa hepsi Callum Wilson'ı tebrik ediyor. Tebrik ediyor diyorum. Başarılar diliyor. Şimdiden tebrik ediyor çünkü maçta gol yiyeceğini biliyor hepsi. Bakalım. Artık maç başlasa da. Ve işte Aston Villa'nın ilk 11'i kalede Emiliano Martinez, dörtlü savunmada Matty Cash, Ezri Konsa, Tyrone Mings ve Lucas Digne. Onların ilerisinde Douglas Luiz. İkili orta sahamızda Jacob Ramsey ve John McGinn. Forvet arkasında Philippe Coutinho ve ileri ikili Danny Ings ile Jamie Vardy. Diğer tarafta da Newcastle United'ın 11'i.
Well, it's regarded as a living shape.
Martin Dubravka, Kieran Trippier, Jamal Lascelles, Fernandes ve Matt Targett. Eski bir Aston Villa'lı Matt Targett. Beşli orta sahayla çıkıyor Newcastle, Ryan Fraser'lar, Jonjo Shelvey'ler, Vincenzo Grifo'lar ve Isaac Hayden'le yeni transfer Guimarães.
To join the centre forward. Let's hope they do that today.
En ileride de eski bir dost, eski bir tanıdık Callum Wilson. Bir aralar Bournemouth'ta boy gösteriyordu fakat Bournemouth küme düştü. Kendisi kalabildi Premier Lig'de ve Callum Wilson bugün Aston Villa deplasmanında sahada. Mücadele başlıyor. Fernandez'in vuruşuyla ve pas yapmak için gelmiş gibi duruyor şimdiden Newcastle United. Biz bu pasları yer miyiz? Umarım yemeyiz.
Fernandez. Vincenzo Grifo, Jonjo Shelvey. Orta sahada galibiyet, orta sahada pas yapan galibiyet alır diye bir laf vardır.
So for Aston Villa, an unpleasant experience last time out when they lost against Watford.
Bakalım bu maç bu sözler geçerli olacak mı?
How might this play out, Stuart?
John McGinn alamadı. Jonjo Shelvey.
They just didn't have enough to hold that defeat away from home.
Mings'in müdahalesi iyi. Philippe Coutinho çıkmak istedi ama istediği çıkışı gerçekleştiremiyor Philippe Coutinho.
Today they can be a little bit more expansive with their passing and defenders play for urgency. I think they'll match their opponents in this one.
Bruno Guimaraes, Matt Targett, Jonjo Shelvey, Callum Wilson.
I'm hearing that something has happened in the City game. Let's hear all about it from Alex.
Wilson, Tyrone Mings girdi araya. Pası başarılı değil.
It was a clearance led to an easy close-range finish.
Shelvey, Grifo, Callum Wilson. Paslaşmalar devam ediyor Newcastle'da. 10 dakikadır pas yapıyor Newcastle. Jamie Vardy. Matty Cash. Verdi araya Philippe Coutinho'ya doğru. Coutinho verdi pasını Jamie Vardy'ye. Vardy sıyrıldı. Vardy vurabilir artık. Vardy vurdu, defanstan döndü.
Down the shot.
Vardy'nin şutu Lascelles'e takılıyor. Philippe Coutinho ile baskı devam ediyor Aston Villa'da.
Pressure, could they make something of this?
Matty Cash'e doğru bir pas ama Targett araya girdi. Guimarães. Kontra atak çıkabilir şimdi Newcastle United Guimarães ile.
Promising move this from Newcastle.
Guimarães'i takip eden Tyrone Mings ama Mings çok yavaş kaldı. Guimarães de iyi sıyrıldı rakibinden. Bruno Guimarães'in ortası Callum Wilson'a gelmeden Ezri Konsa, Shelvey. Ryan Fraser çok hızlı bir oyuncu Ryan Fraser.
Can they force
Fraser sokuldu. Ezri Konsa ve Emiliano Martinez.
Very tightly intercepted.
Martinez başlattı Douglas Luiz. Danny Ings, John McGinn.
McGinn. And Cash with it.
Matty Cash'e doğru. Cash tekrardan McGinn. Orta sahada iyi paslaşmalar. McGinn'den de harika pas ama Ings o topu kontrol edemiyor.
Well to put an end to that attack.
Orta sahada paslaşmalar devam ederken çok kötü bir top kaydı ve top şimdi Ryan Fraser'da.
Can they take advantage? He's in here.
Fraser'ın şutu Emiliano Martinez.
Oh, it comes to nothing in the end.
Ardından iyi bir kontrol gelmedi Grifo'dan.
Really should have made more of that. Well, Leicester fans have been wondering, would the deal go through?
Ve bu arada Alexander Isak, İsveçli oyuncu, Real Sociedad'dan Leicester City'ye 60 milyon dolar euro
It is now official. They've got their man, Stuart.
Yeah, and that price, I think, is value for money.
karşılığında transfer olmuş. Ezri Konsa, Tyrone Mings, Luiz, Coutinho, Jamie Vardy yukarıyı görebilirdi.
They'll certainly improve their squad and maybe the team. It's a good signing, you have to say.
Sol kanını görebilirdi. Göremedi ama ardından Philippe Coutinho'ya verdiği pasta başarılı olmadı zaten. Kieran Trippier, Jamal Lascelles. Tekrar Trippier, Ryan Fraser.
One here, there's been a goal in the Leeds match.
Isaac Hayden, Ryan Fraser iyi paslaştı.
Over to Alex for the details.
Fraser ile yine geliyor Newcastle. Adeta kendi evinde oynuyorlarmış gibi. Fraser'ın ortası geldi. Callum Wilson uğramadan önce kaleci Emiliano Martinez.
Wonder what can break this hold.
Coutinho. Coutinho gördü Matty Cash'i. Matty Cash sağ kanattan hızlı gelebiliriz bu sefer. Matty Cash, John McGinn. McGinn, Danny Ings. Ings'in pası Jamie Vardy. Vardy karşı karşıya. Mükemmel bir müdahale.
At the game level, let's see what they can do with this corner.
Süper bir müdahale. Jamie Vardy'nin şutuna engel geldi.
Can he deliver it with accuracy?
Orta geliyor John McGinn'den. Bir kafa, yine müdahale geldi.
Isaac Hayden, Douglas Luiz, Danny Ings, Coutinho. Coutinho vurabilir. Coutinho bu sefer de Dubravka. Geçit yok Newcastle'da. Ama baskı devam ediyor. Lucas Digne'in ortası. Coutinho vuramadı. Yükseldi ama etkili olmadı. Douglas Luiz. Yine verdi kanada Lucas Digne sol ayağıyla kesiyor ortasını. Başarılı olmadı. Ryan Fraser. İyice bunalttık Newcastle'ı. Kieran Trippier. Lascelles. Grifo. Bu dönemde, bu bölümde oyun biraz soğuyor. Newcastle'ın istediği oluyor. Grifo. Bruno Guimaraes oynayabilirdi, araya veremedi. O pas gelmeyince McGinn de araya girdi. Şimdi Tyrone Mings, Douglas Luiz. Luiz, Coutinho. Coutinho yine harika verdi Matty Cash. Sağ bek müthiş hızlandı. Matty Cash orta geldi ama Fernandez'in müdahalesi o ortaya. Shelvey, Vincenzo Grifo. Guimarães kaçtı, veremedi ama Grifo rakibinden iyi sıyrıldı. Guimarães ileride, Grifo atağa devam ediyor. Orta geldi, bu şut dışarıda. Bu şut eğer gol olsaydı ilk yarı önde tamamlayacaktı Newcastle. Çok önemli bir fırsattan yararlanamıyorlar Newcastle oyuncular. İkinci yarı daha baskılı, daha iyi bir Aston Villa istiyoruz. Umarız ki öyle olur. Jacob Ramsey. Ramsey'den çok büyük beklentilerimiz var bu sene. Ramsey ve Ezri Konsa gerçekten iyi oyuncular. Umarız bu takımda daha iyi işlere imza atabilirler. Ryan Fraser. Fraser, Callum Wilson. Vincenzo Grifo'nun şutu, Martinez. Martinez'den geçit yok. Ryan Fraser. Fraser bomboş gidiyor. Fraser'ın ortası geldi. Emiliano Martinez vuramadı ama şimdi John McGinn'le çıkmak istiyor Aston Villa. Kontra atağa çıkabiliriz. Jamie Vardy pasını verebilecek mi? Verdi Jacob Ramsey'e. Ramsey ile geliyoruz. Ramsey müthiş sıyrıldı rakibinden Ramsey. Ramsey sokuluyor. Jacob Ramsey. Ramsey. Jacob Ramsey süper gol. Harika gol Jacob Ramsey'den. Nefis sıyrıldı. Sol kanattan tek başına o topu orta sahaya da getirdi. Orta sahanın ilerisine de götürdü. Ceza sahasına da girdi. Ve Jacob Ramsey plaseyi bırakıyor. Martin Dubravka çaresiz. Aston Villa kendi taraftarının önünde 1-0 öne geçiyor. Martin Dubravka'yı çaresiz bırakan Jacob Ramsey'nin harika golüyle. İkinci maçı ilk golü Ramsey.
Oyuna başlıyor Newcastle tekrardan. Santra'yı bir kez daha yaptılar. Grifo, Ryan Fraser. Fraser aldı. Fraser harika geçti rakibini. Yine çok hızlı Ryan Fraser maalesef. Tyrone Mings müdahale için geldi ve harika bir müdahalede Mings'ten Ramsey. Callum Wilson. Wilson oynadı araya. Grifo vurdu. Martinez, Grifo. Grifo ikinci pozisyonu değerlendirdi. Ve hocasına doğru koşuyor Vincenzo Grifo. Durum 1-1. 5 dakika dahi sürmedi sevincimiz.
Well, here's the replay. Yes, it's a decent shot, but the goalkeeper has to do a lot better there.
Callum Wilson bu ara pası maalesef kaçırdı Matty Cash Grifo'yu.
He's parried it out to the dangerous area.
Grifo'nun ilk şutunda Martinez başarılıydı lakin
Suddenly the ball's in the back of his net. It's poor goalkeeping, you have to say.
ikinci vuruş ağlara gitti. Çok basit, çok kolay bir gol yedik. Üzgün müyüz? Üzgünüz. Ama pes edecek miyiz? Hayır. Jacob Ramsey.
Scott, because there's been a goal at
Ramsey. Ramsey bir an havalara girdi Ramsey ve oralarda gitti. İlginç ve enteresan bazı hareketler denedi. Başarılı olamadı. Lucas Digne, Ryan Fraser sıyrıldı Lucas Digne'den. Fraser, müthiş hareketler. Fraser çevirdi. Shelvey.
And an attempt best forgotten, I think.
Neyse ki Shelvey gibi vuramadı. Ve şimdi oyuna giren isim eski Arsenal'lı Joe Willock. Tyrone Mings, Douglas Luiz. Luiz tekrar Mings. Pas geldi Vardy'ye. Vardy'den Lucas Digne'e klas bir pas. Ramsey tekrardan Vardy. Vardy'den Digne. Sol bekten yine etkili geliyoruz. Lucas Digne oynadı Jamie Vardy'ye. Vardy'nin pası. Danny Ings vurmadı. Bıraktı. Coutinho direkten döndü. Philippe Coutinho. Bu paslaşmaların golle bitmesi gerekiyordu. Fakat Philippe Coutinho bu şutu direğe attı. Olacak iş değil.
You just get the feeling they need to make the most of one of these chances.
Değerlendiremiyoruz pozisyonu. Joe Willock da geliyor şimdi Newcastle. Willock sıyrıldı. Guimarães'e doğru. Guimarães pası veremedi. Mings de müdahaleyi yaptı. Çok çok önemli bir fırsat kaçtı. Çok. Danny Ings. Sağ kanattan Matty Cash yine koşuyor. Matty Cash oynayacak var ya oynadı. Philippe Coutinho gitti. Coutinho verebilir. Coutinho vurdu Dubravka. Coutinho. İki tane üst üste çok net pozisyon. İlki gol olmalıydı. Bu da asist için Coutinho'nun önünde bir şanstı fakat Coutinho kendi vurmayı tercih etti. Bu arada Guimarães de geliyor. Newcastle ama Mings'in müdahalesi var.
Easy save for any keeper to make.
Nefes alamıyoruz adeta. Oyun bir an bitmedi, bir an soğumadı.
Interrupting you just then, Alex. For
Top taca dahi çıkmıyor. Shelvey.
but they are behind 3-1 is the score.
Vincenzo Grifo. Grifo. Vermedi, oyunda tutuyor. Ayağında tutuyor o topu. Matt Targett.
On the attack, is there to be late
Bruno Guimarães. Tekrar Targett. Grifo'ya oynayamadı ama o top Guimarães'te kaldı. Guimarães'in ortası Emiliano Martinez.
Straightforward for the keeper, you've got to say.
Martinez başlattı Douglas Luiz'e. Haydi artık bu golü atalım. John McGinn. Coutinho, Vardy. İyi paslaşmalar. Vardy araya da oynadı Philippe Coutinho. Coutinho gidebilir mi? Defansı iyi kapattı ama James Ramsey'e verdi. Jacob Ramsey çekti. Coutinho. Coutinho. Coutinho'nun pası başarısız. Coutinho'nun pası başarısız ve Coutinho şu ana kadar Aston Villa'da pek de istediği performansı sergileyebilmiş gibi durmuyor. Fernandes. Shelvey. Callum Wilson. Grifo, Callum Wilson pas yapıyor 90. dakikada Newcastle. Joe Willock, Ryan Fraser, Shelvey, Wilson harika paslaşlar. Willock karşı karşıya Emiliano Martinez. Neyse ki Martinez kalemizde. Bize güven veren isimlerden ama çok kötü bir çıkış yaptı. Fraser'la geliyor yine son saniyede Newcastle. Ryan Fraser verdi. Callum Wilson bir şut geldi. Guimarães'miş. Guimarães iyi vuramadı. Yine Martinez, yine Martinez, yine Martinez. Korner.
Chance to hit the front in the dying moments.
Newcastle son dakikada etkili geldi. Guimarães'in şutunu Martinez kurtardı ve şimdi korner kullanacak. Bu son atak olacak. Maç maalesef ya berabere ya da mağlubiyetle bitecek gibi duruyor. Orta geldi Willock'tan. Başarılı müdahale Philippe Coutinho'dan.
And that is going to be all for this game.
Ve kendi evimizde maalesef taraftarımıza mahcup olduk. Galibiyeti hak ettik. Direklere takıldık. Kaleciye takıldık. Ama sonuç itibarıyla bu maçı alamadık. Üzgün müyüz? Elbette ki üzgünüz ama pes edecek miyiz? Hayır. Mücadeleye devam diyoruz. Önümüzdeki maçlara odaklanacağız. Önümüzde daha çok önemli, çok güzel maçlar olacak. Küme düşme hattındayız şu an evet ama daha ikinci maçtayız. Bunlar normal şeyler. Ve hemen şuradan bazı hareketler yapmam gerektiğini hissettim. İlk önce Mings'i transfer listesine eklemek istiyorum. Çünkü defansta bazı açıklar verdiğini gördüm. Onun yerine Çağlar'ı almayı düşüneceğim. Ve ardından Enver El Ghazi'yi kiralık vermiştim Everton'a fakat dedim ki hocam bende bazı problemler var. Enver El Ghazi'yi geri alıp satmak isteyeceğim. Bir sonraki bölümde bunları göreceksiniz zaten. Bu arada şimdiki maç Brentford maçı olacak ama Brentford maçını ben kendim oynayıp atlayacağım yani. Bu videoya koymayacağım. Brentford maçını da izlemezsiniz zaten. Ne gerek var Brentford maçına? Daha yeni gelmiş Brentford. Onu da yeneriz diye tahmin ediyorum. İşte böyle arkadaşlar. Bu sene ilk 7 içerisinde bulunmak istiyoruz. İlk 5 içerisinde bulunacak takımlar belli. Onları bir sayalım. Arsenal bilmiyorum, emin değilim ama Manchester City, Manchester United, Chelsea, Liverpool, Tottenham. Bunlar ilk 5'e alır gibi geliyor. 6. sıraya Arsenal veya Tottenham gidip gelebilir. Fakat artık 7'den itibaren benim rakibim Wolverhampton'dır, West Ham'dır ve Newcastle'dır. Bu üç takımı yenmem gerekiyor. Bu üç takımla mücadelelerim çok zorlu olacak gibi hissediyorum. Evet, gelecek maçta Brentford maçı. Dediğim gibi kendim oynayacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.